Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları, İyi, Kötü ve Bakugan.
Şehir bomboş. Bütün insanlar gitti. Kötü Bakuganların geleceğine dair haberler çabuk yayıldı. Ve herkes mümkün olduğu kadar çabuk kaçtı. Sadece Dan ve arkadaşları kaldı. Ve biz Bakuganlar, Bakugan savaşçılarıyla birlikte Naga'yı durdurmak için elimizden geleni yapacağız. Ama bu savaşı kazanamayacağımızdan korkuyorum. Wyvern gittikçe güçsüzleşiyor. Ve Naga sonsuzluk çekirdeğini ele geçirirse her şeyi kaybedeceğiz.
Drago, Naga geldiği zaman ne yapman gerektiğini biliyorsun. Bana ne olursa olsun sonsuzluk çekirdeğini korumalısın. Zorundasın.
Wyvern.
Hazır olun, işte geliyorlar.
Ah, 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 ah,
İşte yine karşılaştık.
ah. Ben de ikinizi bir daha asla görmeyeceğimi düşünüyordum.
<laughs> Üzgünüm ama yeniden maç yapmak için döndüm.
Anlıyorum. Ne zaman durmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Hazır mısın Runo?
Tabii ki.
Bakugan, savaş!
Bakugan savaş!
Ha!
Tigrera ve Drago, yine her zamanki gibi inatçısınız. Bize katılırsanız sizin için çok daha kolay olur.
Seni nereden tanıyorlar Den? Vestroia'da savaştın Bakuganlar mı onlar?
Evet. Nobilion'u yendikleri savaştı. Drago da neredeyse yeniliyordu. Ama neyse ki Masquerade geldi ve Alpha Hydronoid'le Centurior'u durdurdu. Bunu söyleyeceğimi asla düşünmezdim ama Masquerade olmasaydı bunu asla başaramazdım. Centurior'u durdurduktan sonra Drago da tüm gücüyle Drummond'a saldırdı.
Onları bir daha görmeyeceğimizi düşünüyordum ama yanılmışım işte. Bizi kandırdılar. Buraya gelip savaşabilmek için bize oyun oynadılar belli ki.
Yani Drago ve Alpha Hydronoid bir arada bile Centaurior ve Druman'ı yenemedi mi diyorsun?
Bunun şimdi hiçbir önemi yok. Onlarla karşılaşmalıyız.
Evet.
Neden bekliyorsun Drago? Vestroia'da karşılaştığımızda çok daha cesur.
Tigrerra, kendine dikkat et. Bu ikisi çok güçlü.
Tamam. Drago, Centurior'u bana bırak.
Tamam. O zaman Druman benim.
Başlayalım Runo.
Tamam, hazırım.
Yetenek, Yetenek kartı etkin. Ateş, hortumu.
Ateş hortumu.
Bundan daha iyisini yapamıyor musun Drago?
Hayır olamaz, dikkat et.
Hareket edersem ev parçalanacak.
Tigrerra!
Evet. Zavallı Tigrerra daha fazla dayanamayacak.
Runo, bu ikisini yenmenin mutlaka bir yolunu bulmamız gerekiyor. Onlarla deneyimli olduğumuz bir savaş alanında karşılaşmalıyız.
Şehrin her yerinde savaştık. Sence nereye gitmeliyiz?
Parka.
Ha? Park mı?
Evet, elbette. İlk orada karşılaşmıştık. Unuttun mu yoksa?
Ha? Pekala. İşte geliyor. Tamam, şimdi sıra bende.
Evet. Çıktın.
Bu haksızlık.
<laughs> Kaybetmeyi hiç bilmiyorsun değil mi?
Beni dinle. Topu bir daha at.
Hayır, bugünlük bu kadar yeterli. Hey, yarın görüşürüz.
Hayır, buraya gel.
<laughs>
Henüz pes etmedim. Bir şans daha istiyorum. Benim beni o parkta hep yenmesi çok normal. Hemen parkın yanında yaşıyor ve orayı avcunun içi gibi biliyor. Demek o yüzden avantajlıydı. Belki göründüğünden daha zekidir.
Hadi Drago, harikasın. Soldan vur ve soldan. Evet harika. Hadi, hadi, hadi. Aa! Ay! Aa, hayır, param bitti. Hey, biri bana borç verebilir mi?
Üzgünüm Julie ama bende para kalmadı.
Benim yanımda sadece kredi kartım var.
Hey, sanırım ben de tüm harçlığımı bitirmişim. Ah.
Aa! Ha? Senin burada ne işin var?
Sadece Alice'i arıyordum. Onu buralarda gördünüz mü?
Büyük baba! Büyük baba!
Nereye gitmiş olabilir ki? Sadece bir saniyeliğine başka yere bakmıştım. Umarım yine Helci'ye dönüşmemiştir.
Bu eski zamanlardaki gibi olacak.
Evet, geçit kartı etkin. Hadi Runo.
Tamam. Geçit kartı açıl. Işınlanma kapısı.
Harika. Şimdi sağ avantajı bizde.
Nereye gidiyorsun Drago?
Buraya.
Geçit kartı açıl. Enerji birleşimi.
Hazır ol Tigrera. Ben ve Runo bir şeyler deneyecekler.
Beni duyabiliyor musun? Runo.
Evet, seni duyabiliyorum ama kendimi oraya ışınlayamadığımı biliyorsun sen.
Acele etme Runo. Sen buraya gelene kadar onları bu bıçaklarla oyalayacağım. Günah dişi!
Heh, sen öyle san. Karanlık üstün gözler.
Ha?
Vortex, karanlık Nova!
Alice'i iki gündür hiç görmedik. Ribider'la karşılaştıktan sonra ortadan kayboldu ama Alice böyledir. Bir an buradadır sonra yok olur işte.
Büyük babasının evine gittim ama orada değildi. Umarım iyidir. Belki de gruplar halinde onu arasak iyi olur.
<laughs> Onun için oldukça endişeleniyorsun ha? Ne oldu Klaus?
Ha, bilmek istiyorsan Joe, ben bir centilmenim ve güvende olduğundan emin olmak istiyorum. Tamam mı?
Ha? Aha.
Marucho, ben Keito. Cevap ver.
Evet Keito, dinliyorum.
Keito, seni neden duyuyoruz ama göremiyoruz?
Muhtemelen sadece anlık bir sinyal sorunudur. Birazdan geçer.
Bize söylemek istediğin nedir Keito?
Korkarım Dan ve Runo'nun başı ciddi dertte. Şu anda açıklayamam ama çok geç olmadan onlara yardım etmeniz gerekiyor çocuklar.
Aa, Dan'in başı dertte.
O zaman neyi bekliyoruz? Hemen yardıma gidelim. Evet. Pekala, kimler geliyor?
Ben geliyorum ama hepimiz gidemeyiz. Birinin kalıp Wyvern'a göz kulak olması gerekiyor. Onu korumalıyız. Sonsuzluk çekirdeği onda.
Merak etme Marucho. Shun, Combo ve Julio maçlarını bitirdiler ve hemen Wardington'dan çıktılar. Onları arayıp Dan ve Runo'ya yardım etmeleri gerektiğini söyleyeceğim.
Aa, uh.
Acele edelim. Wyvern için endişelenmeye başlıyorum. Ha?
Shun, cevap ver. Ben Keito. Dan ve Runo'nun başı dertte. Hemen parka gidip onlara yardım edebilir misiniz? Lütfen acele edin. Büyük tehlikedeler.
Peki Wyvern ne olacak?
Merak etme. Wyvern emin ellerde. Marucho ve diğerleri onları koruyor. Wardington Kulesi'nin tepesindeler şu an.
Tamam, anladım. Dene ve Runo'ya hemen oraya gittiğimizi söyler misin?
<laughs> Teşekkür ederim Şun. Ne kadar minnettar olduğumu tahmin bile edemezsin. <laughs> Oyun başlasın.
Bakugan savaşçıları devam edecek. Heh.
Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Büyük baba! Büyük baba! Büyük baba!
<laughs>
Hı? Büyük baba! Büyük baba uyan lütfen.
Ah, ah, ah. Alice. Ah, ne oldu bana? Neredeyim?
Bilmiyorum. Bir saniye arkamı döndüm ve kayboldum.
Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Gerçekten aklı karışık gibi görünüyor. Helci'yi yine bedenini ele geçirmiş olmalı. Masquerade'in benim bedenimi aldığı gibi. İyi olacaksın büyük baba. Göreceksin. Wyvern'ın içindeki sonsuzluk çekirdeğinin pozitif gücüne maruz kalırsan yine normale dönersin. Hadi Wardington Kulesi'ne gidiyoruz.
Sana bir şey söylemeliyim John. Çok önemli bir şey.
Ne oldu Waver?
Bizim Bakugan türümüz çok nadirdir. Yaşam süremiz çok kısadır.
Evet, bunu çok iyi biliyorum. Bunu Naga da iyi biliyor. O yüzden sana ihtiyacı var. O sonsuzluk çekirdeğini istiyor dostum.
Evet, bütün gücü ele geçirmek istiyor. Ama fazla zamanım kalmadı. Geçen her saniye kendimi daha güçsüz hissediyorum. Ve Naga'nın yaklaştığını biliyorum.
Böyle konuşma. Neden daha güçlü olmak için sonsuzluk çekirdeğinin pozitif enerjisini kullanmıyorsun? Şimdi yaparsan daha iyi hissedersin Waver.
Bunu yapamam. Pozitif enerji etrafındaki her şeye ışık verir. Onu kendim için harcayamam. Hayır John, bunu yapamam.
Ama Waver, kendine dikkat etmek zorundasın dostum. Ha? Alice. Geri dönmeye karar vermişsin. Ha? Doktor Michael.
Şimdi Drago.
Yükselen ejder.
O kadar acele etme. Iris reflektörü.
Tigrera, dikkat et!
Inferno kalkanı.
Olamaz.
Öncekinden daha güçlüler.
Ama bu nasıl olabilir?
Vortex karanlık alev.
Üstün yükselme.
Yardıma ihtiyacımız var mı?
Evet var. Çok teşekkürler.
Hadi çocuklar başlayalım.
Bakugan savaş!
Demek kazananlar arasında olmak böyle bir his.
Pes edin. Sayıca üstünüz. Kazanamazsınız.
Heh, görünüşe göre yine kazanan biz olduk.
Bu şekilde maç yapmaya gerek yok. Naga'nın büyüsünden kurtulun ve ait olduğunuz Destroya'ya geri dönün.
Biz senden emir almayız Drago.
Hadi gerçekçi olun. Bu Bakuganlarla karşılaşırsanız sizi parçalarlar.
<laughs> Sanırım unuttuğum bir şey var küçük dostum.
Neymiş o?
Bu başka bir tuzak olabilir.
Büyük babam için çok endişeleniyorum. Her an Helci'ye dönüşebilir. Lütfen ona yardım et. Sonsuzluk çekirdeğinin pozitif enerjisiyle kendine gelecektir. Bu onun tek şansı.
Dur, bir sorun var.
Ne oldu Waver?
İçimdeki sonsuzluk çekirdeğinin sessiz çekirdeğin gücüne çekildiğini hissediyorum. Bu da kardeşim Naga'nın yakınlarda olduğu anlamına geliyor.
Naga!
Büyük baba. Hayır olamaz. Yine Helci'ye dönüşüyor. Lütfen Wyvern, büyük babamın yardıma ihtiyacı var.
Hayır. Naga çok yakın.
Bir dakika. Sizin Wardington Kulesi'nde sonsuzluk çekirdeğini korumanız gerekmiyor muydu?
Hayır, o sizin görevinizdi.
Efendim?
Hey, Keito dedi ki... Ee? Keito, beni duyabiliyor musun?
Evet, duyuyorum Maruço. Sorun nedir efendim?
Aa, emin değilim. Lütfen söyler misin? Acaba bu sabah seninle konuştuk mu?
Hayır efendim. Tüm gün banyodaydım.
Oh, hayır Waver!
Büyük baba dayan. Helci'nin gelmesine izin verme.
Doktor Michael şu anda burada değil. Lütfen bir mesaj bırakın. <laughs> Bana tahmin edebileceğinden daha çok yardım etti. Helci!
Ha?
<laughs> Başından beri bu anı bekliyordum.
Naga!
Bakugan savaş!
Ha?
Ha?
Hayır!
Aa, bu da ne?
Kulede bir şeyler oluyor. Ha, harika. Bu düşündüğüm kişi mi?
Naga!
Wyvern, çok özür dilerim.
Bak Drago!
Onu görüyorum.
Seni tekrar görmek çok güzel Wyvern. Uzun zaman oldu.
Naga.
Evet bu o. İşimiz bitti.
Böyle bir şey yapacağını anlamalıydım Naga.
Bizim için daha kolay olamazdı. Alice farkında bile olmadan Naga'yı Wyvern'ın yanına götürdün. Ve tüm zaman boyunca benim büyük baban olduğumu düşündün. <laughs>
Beni kandırdın.
Ne olmuş? Efendi Naga sessiz çekirdeği sonsuzluk çekirdeğiyle birleştirdiğinde hiçbir şeyin önemi kalmayacak. Üstün Bakugan olacak. Herkes onun önünde diz çöküp öfkesini hissedecek. <laughs>
Bana sonsuzluk çekirdeğini ver Wyvern.
Asla!
Çok geç kaldık.
Drago, bu maçı hiçbir şekilde kazanamayacağımızı söylediğini hatırlıyor musun? <laughs> Görünüşe göre yanılmışsın.
Görevimiz zaten sizi yenmek değil. Sizinle sadece oyun oynadık. Tek hedefimiz Naga Efendimizin sonsuzluk çekirdeğini ele geçirmesiydi. Ve görünüşe göre başarılı oldu.
Hayır, buna izin vermeyeceğim. Aa!
Vortex! Enerji çekimi!
Aa! Aa!
Naga istediği şeyi alana kadar kimse bu maç alanını terk edemez. <laughs> Kabul et Drago, kaybetti. Evren değişecek ve senin gibi Bakuganlar uzak anılardan başka bir şey olmayacak.
Bu durumu olduğundan daha da zorlaştırma. Bana çekirdeği ver Wyvern.
Sana hayır dedim.
Ben her zaman daha güçlüyüm. Bu gücü hak ediyorum. Hepsini bana ver yoksa zorla elinden alırım.
O kadar acele etme Naga.
Kasırga şimşek kılıcı.
Ah şu, senin burada ne işin var?
Keito'nun sesini taklit ettiğini tahmin etmiştim. İyi denemeydi. Bunu fark ettiğim zaman diğerleri gibi inanmış gibi yaptım. Ama bu şekilde kurtulmana asla izin vermeyeceğim.
Nasıl anladın?
Keito nazik biridir ve Marucho'yla nazik bir şekilde konuşur. Kendini ele verdin dostum.
Ah, seni küçük sıçan.
Bana sonsuzluk çekirdeğini ver.
Wyvern, bırak onunla ben karşılaşayım. Şu anda çok güçsüzsün.
Teşekkür ederim Skyres. Gerçekten çok yoruldum.
Naga, bu dünyada istenmiyorsun. Şimdi git buradan.
Hıh. Yoluma çıktığında seni yok edeceğimi bilmiyor musun ha?
Evet, hadi gidelim.
Yıkım meteor yağmuru. Ha?
Psycherius kalkanı.
Aa!
Aa!
Ha, hayır, onları vurdu.
Hayır.
Dayan Şun.
Bizi vurdu. Bunu anlayamıyorum. Onun üstünde hiçbir etkin yoktu Skyres.
Naga çok güçlü.
Şimdi ne olacak?
Bu çok kötü. Sanırım kaybedeceğiz. Kimse Naga'yı durduramazsa mücadele ettiğimiz her şey sona erecek.
Buna neden olan benim. O yüzden buna benim bir son vermem gerek.
Ah! Hey!
Hayır büyük baba, bunu yapma.
Geri çekil.
Alice!
Kımıldama. Küçük bir değiş tokuş yapacağız. Senin karşılığında sonsuzluk çekirdeği. Ee Waver, ne diyorsun ha? Var mısın yok musun?
Joe!
Onu hemen rahat bırak L G.
Darkon isyanı. Şimdi aramızda kimse kalmadı kardeşim. Neden kendi işini kolaylaştırıp bana istediğimi vermiyorsun?
Sen benim kardeşimsin Naga ama gerekirse sana karşı sonuna kadar savaşırım.
Ah, ah,
Ah!
Hey Chen, tam zamanında geldi.
Bütün eğlenceyi kaçırmak istemedim. Bakugan, savaş! Ah! Fortress, onlara ne yapacağını göster.
Yetenek kartı etkin. Sağ vuruş.
Onları bana bırakın. Hah, şaka mı yapıyorsun?
Yetenek etkin. Işık birleştirici.
Bu kadar mı? Siz insanlar tüm savaşlarınızı Bakuganlarla mı verirsiniz?
Hayır olamaz. Wyvern'ın başı dertte ve biz buradan ayrılamıyoruz. Şimdi kaybedersek her şey sona erecek. Her şeyi kaybetmiş olacağız.
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde. Naga sonsuzluk çekirdeğini ele geçirme ve evrenin en güçlü varlığı olma hedefine çok yaklaştı. Neyse ki Bakugan Savaşçıları onu durdurmaya çalışıyor. Bu zorlu bir savaş olacak. Naga amacını yerine getirmek için kendi birliğini de kurmuş. Bu iyi ve kötü arasında bir savaş. Vestroia ve dünyanın kaderi dengeye bağlı. Taraf seçme zamanınız geldi. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü sakın kaçırmayın.